Her türlü kaza, bela ve hastalıktan korunmak için okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'a hamd, Allah Resulü'nün üzerine salat ve selam olsun. Değerli izleyiciler, her türlü kaza ve beladan emin olmak için günde üç defa okunması tavsiye edilen duaya geçmeden önce, bela ve musibetler hakkında kısaca bilgi vereceğim ve konumuzla alakalı üç hadis-i şerifi sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyiciler, bela ve musibetleri üç grupta değerlendirmek mümkündür. Bunlardan birincisi, insan iradesinin söz konusu olmadığı bela ve musibetler, doğal afetler gibi. İkincisi, insan iradesinin kısmen söz konusu olduğu bela ve musibetler, kısmen kabahatli olunan trafik kazaları gibi. Üçüncüsü ise, insan iradesinin söz konusu olduğu bela ve musibetler, alkollü araç kullanarak sebebiyet verilen kazalar, dikkatsizlik ve tedbirsizlik sonucu maruz kalınan hastalıklar gibi. Bu sayılanların hepsi Allah'ın takdiri iledir. Mümine düşen ise kaderini bilmediğinden dolayı her çeşit bela ve musibete karşı tedbir almak, bunlara maruz kalınması durumunda ise sabredip kadere inanarak teslimiyet göstermektir. Şunu unutmamak gerekir ki Allah sonsuz rahmet ve inayet sahibidir. Dolayısıyla musibete maruz kalan bir kimseyi sabretmesi kaydıyla büyük mükafatlara nail kılacaktır. Ayrıca Allah insanları imtihan ettiği için dilerse bir takım bela ve musibetler verebilir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiğine göre tarih boyunca en büyük sıkıntılara peygamberler ve salih insanlar maruz kalmıştır. İnsanlar bu durumda kulluklarının gerektirdiği tutum içinde olmalıdırlar. Değerli izleyiciler, bela, musibet, üzüntü, sıkıntı ve hastalıklara sabredenlerin mükafatı hadis-i şeriflerde açıklanmıştır. Şimdi bunlardan birkaçına bakalım. Allah yolunda bela ve musibetlere sabredenlerin mükafatı hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Tunsebül mizanu feyu'te bi ehlis sadakati feyuveffevne ucurahum bil mevazin ve kezâlikes salati vel hac.
Mahşer gününde mizanlar kurulur. Sadaka ehli getirilir. Ecirleri terazilerle tastamam verilir. Namaz ve hac da aynı şekilde. Ve yu'tâ bi ehlil belâi felâ yunsabu lehum mizanun ve lâ yunşeru lehum divanun ve yusabbu aleyhimul ecru bi gayri hisab. Sonra bela ve musibete uğramış kimseler getirilir. Onlar için terazi konulmaz. Herhangi bir amel defterleri açılmaz. Ecir üzerlerine hesapsız bir şekilde sağanak sağanak yağdırılır. Kâlallahu Teâlâ İnnemâ yuvaffes sâbirûne ecrehum bi gayri hisâb. Hattâ yetemennâ ehlül âfiyeti fid-dünyâ enne ecsadehum turadu bil megârîdi mimma yezhebu bihi ehlül belâi minel fadl. Allahu Teala Sure-i Zümer ayet onda şüphesiz ki sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir diye buyurmuştur. Öyle ki dünyada afiyet ve esenlik içerisinde olanlar keşke cesetlerimiz makaslarla kesilmiş olsaydı diye temenni edeceklerdir. Buna sebep ise bela ve musibet ehlinin alıp gidecekleri fazilet ve lütuflarıdır. Hazreti Hasan radıyallahu anhu da şu hadis-i şerifi nakleder. Semi'tu ceddi Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Dedem Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyururken dinledim. İnne fil cenneti şecera. Yuqalu leha şeceretul belva. Yu'ta bi ehlil belai yevmel kıyame. Fela yurfe'u lehum divanun ve la yunsabu lehum mizanun yusabbu aleyhimul ecru sabba. Şüphesiz ki cennette bela ağacı diye bilinen bir ağaç vardır. Bela ehli getirilir ve onlar için ne mizanlar kurulur ne de amel defterleri açılır. Ve kara'a innemâ yuvaffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Mükafat üzerine sağanak sağanak yağdırılır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz ki sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir diye geçen buyruğu okudum. Yine bu konu hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mahşer günü dünyada üzüntü, sıkıntı, hastalık çekmiş insanlar getirilecek. Onlara amel defteri dağıtılmayacak. Onlar için mizan kurulmayacak ve kendilerine sırat köprüsü de konmayacak. Bilakis üzerlerine ecir döküldükçe dökülecek.
Cenab-ı Allah bizleri dünyada çektiğimiz üzüntü, sıkıntı ve hastalıkların mükafatını ahirette en güzel şekilde alan kullarından eylesin. Şimdi dua vaktim. Her türlü kaza, bela ve hastalıktan korunmak için okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun. Allahümme ihfazna min afatil leyli ven nehar. Allahümme ihfazna min afatiş şemsi vel garar. Allahümme ihfazna min afatis semavati vel ard. Allah'ım, gece ve gündüzün afetlerinden bizi muhafaza eyle. Allah'ım, güneş ve ayın afetlerinden bizi muhafaza eyle. Allah'ım, dünya ve ahiretin afetlerinden bizi muhafaza eyle. Allahümme ihfazna min afatid dünya vel ahire. Allahümme ihfazna min afatit ta'uni vel veba. Allahümme ihfazna min afatil cinni vel ins. Allah'ım, taun ve veba türünden salgın hastalıkların afetlerinden bizi muhafaza eyle. Allah'ım, cinlerden ve insanlardan gelebilecek afetlerden bizi muhafaza eyle. Allahümme ihfazna min afatil hussadi vel münafikin. Allahümme ihfazna min afatiz zalimin. Allahümme ihfazna min afati şerrid dünya vel ahire. Allah'ım, haset edenlerden ve ehli nifaktan gelebilecek afetlerden bizi muhafaza eyle. Allah'ım, zalimlerin afetlerinden bizi koru. Allah'ım, dünyada ve ahirette karşılaşabileceğimiz şerlerin ve azabın afetlerinden bizi muhafaza eyle. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bütün bunları senin sonsuz rahmetinden istiyoruz ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbimiz. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına salat ve selam eyle ve o salavat hürmetine dualarımızı en güzel şekilde kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli izleyiciler, her türlü kaza, bela ve hastalıklardan emin olmak için günde üç defa okunmasında fayda görülen duayı sizlerle paylaştım. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.